Özellikle pazar günü geldim, çok kalabalık oluyor diye. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Maşallah. Ne bu, Antep lahmacun?
Evet.
Fındık lahmacun.
Evet.
Herkese merhabalar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Adana'da en çok bahsedilen bir mahalleye gideceğim. Dumlupınar Mahallesi tarafına. Koca Vezir İş Merkezi civarındaki Suriyelilerin iş yerlerinin olduğu ve yaşadıkları mahalleye gideceğim. Ben bir Adanalıyım. Adana'da doğdum, büyüdüm. Bu yaşıma kadar da 40 yaşındayım. Adana'da ikamet ettim. Şimdi şehir dışından gelip de işte Adana'nın Suriye mahallesi diye videolar çeken arkadaşlar var. Orada bir abartı var, orada bir aksiyon, orada bir heyecan var. Orada videoları izlensin diye abartılar var. Şimdi bir de biz gidelim bakalım, orayı bir gezelim. İnsanlarını bir görelim. Neler varmış, neler yokmuş. Bir hep beraber bunu sizinle beraber bunu bir tecrübe edelim. Bir de yolda giderken bu Suriyelilerle alakalı bir iki şeye de değinmek istiyorum size. Hadi çıkalım bakalım. Şimdi tabii ki YouTuber arkadaşlara da sitem ediyor gibiyim yani. Çünkü Adana çok güzel bir şehir. Adana yani yazları çok sıcak geçiyor. Bunun dışında kışları çok ılıman. Yani biz eksi dereceleri burada hayatta görmeyiz yani. İstisnadır bizim gördüğümüz eksi dereceleri. Kışın gece 10 derece, yazın ise gece 25 ile 30 derece aralarında oluyor. Tabii klimalı evlerde yaşayanlar daha rahat ediyor.
Ama onun dışında işte barajı olsun, gölü olsun, ne bileyim tarımsal arazileri olsun, işte üniversitesi olsun. Çukurova Üniversitesi biliyorsunuz en iyi üniversitelerden biri Türkiye'deki. Bu üniversitelerde okumaya gelen öğrenciler var. Adana'mızın çok güzel barajları, gölleri var. Çevre ilçelerdeki göletler var, barajlar var. Adana'da tam 3 tane deniz var. Yumurtalık, Karataş ve Tuzla Denizi olmak üzere. Belki sahillerimiz çok güzel olmayabilir. Bir Antalya sahili kadar güzel olmayabilir ama belediye başkanları biraz çalışırsa bu konuda bence daha da iyileştirilebilir diye düşünüyorum. Şimdi Suriyeli mahallesine gelecek olursak, böyle hani başlığa Adana Suriye Mahallesi diye attıkları başlığa, o mahalle yani çok eski bir mahalle. Atıl bir mahalle. Yani şöyle söyleyeyim, eskiden insanların böyle affedersiniz hayvanını koyup bağlamayacağı yerleri Suriyeliler mülteci olarak geldiklerinde kiraya verdiler. Kapı taktılar, pencere taktılar, buraları kiraya verdiler. İşte her sene kiralarını aldıkları zaman içerisinde de bu evlere tadilatlar yaptılar. Güzelleştirdiler. O mahalle tekrardan canlandı. Yani geçenlerde de bir Kayseri'de olay yaşanmıştı. Ondan dolayı da Adana'daki Suriyelilerin %90'ı tedirgin oldu. Hatta o olaydan sonra Adana'dan bile sorgusuz sualsiz akrabaları gönderilen tanıdığım Suriyeliler var. Kiracılarım vardı birkaç tane Suriyeli. Hala kendileriyle görüşüyorum. Geçenlerde hatta kira parasını senelik veriyordu. Adana'da kiralar senelik ödeniyor genelde arkadaşlar. Yani aylık pek nadir ödeniyor ama yani bu aralar ekonomik krizden dolayı da insanlar aylığa döndüler. Şu kadarını söyleyeyim. Adam korkuyor yani. Çocukları var. Mesela nasıl bizim çocuklarımız varsa onun da çocukları var. Şimdi beş parmağımızın beşi bir değil. Yani bir insan bir hata yaptı diye bunu bütün insanlığa mal etmenin bir manası anlamı yok. Biz Türkler olarak da ya da Kürt arkadaşlarım ya da işte Karadeniz'de arkadaşlarımız da illaki beş parmağının beşi bir değildir. İçlerinde iyi olanı da var, kötü olanı da var. Ahlaklısı da var, ahlaksızı da var. Şimdi bunu yargılamak ne bana düşer ne de bir başkasına düşer. Bu konumuzun dışında bir şeydi. Şimdi Adana'da video çekilen en yoğun mahalleye gideceğim şimdi. Oradaki esnaflarla falan konuştu arkadaşlar. Ben esnaflarla konuşmayacağım. Ben yolda geçerken video çekeceğim. Eğer beni tanıyıp da görenler olursa ki tanıyanlar da çıkabilir belki arkadaşlardan falan.
Onlarla biraz muhabbet edelim. Orada bir drone uçuracağız. Yukarıdan da bir bakacağız o sokağa, mahalleye. Tabelalar eskiden Arapça yapıyorlardı. Sonra belediye buna bir müdahale etti. Arapça tabelalar indirildi. Türkçe tabelalar değiştirildi Türkçe tabelayla. Şimdi onlar da illaki kendi milletinin yaptığı tarzda bir yemek kültürleri var. Ben mesela bazen misafirliğe davet ediliyorum. Kahvelerinin tadı bile değişik yani Türk kahvesi adı altında ama böyle tadında böyle sakız tadı olur ya. Kahveleri değişik yani dört farklı çeşit kahveleri var. Sonra bir bizim bu Americano dediğimiz acı kahveleri var. Bunlar değişik bir kahve içiyor yani ondan ziyade. Bizim Türk kahvesinin içimi daha hafif, daha güzel. Ama uzak mı? Tadları uzak değil. Birbirine yakın tadları var. Yine aynı fincanda servis ediliyor. Yemek kültürüne gelecek olursak da onlar biraz daha böyle yağlı yemekleri seviyor. Yani belki nasip olursa Suriye'ye gitmek istiyorum. Halep'e gitmek istiyorum. Oralarda gezmek istiyorum. Zaman neyi getirir bilemeyiz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Gerçekten onlar da insan. Onlar da yaşamayı hak ediyorlar. O da mesela geçen gün kiracımın biriyle konuştum. Abi diyor ben vatanıma gitmek istemez miyim diyor. Ben vatanımı, çoluğumu, çocuğumu diyor orada diyor büyütmek istemez miyim? Tabii ki isterim diyor. Ama diyor ben gidersem diyor benim diyor orada can güvenliğim yok diyor. Çocuğumun, çoluğumun can güvenliği yok diyor. Eşime diyor ne yapacaklar? Taciz mi edecekler? Affedersin ırzına mı geçecekler? Bunu bilemem ki diyor. Bunun bana garantisini kim verecek diyor. Beni kendi yerine koy diyor. Beni kendi yerine koy diyor. Kendinin başka bir ülkede olduğunu düşün diyor. Türkçeyi de bu arada bayağı iyi öğrenmiş yani. Adam 10 yıldır burada misal. Ben biraz işte onun konuştuğu Arapça bazı kelimelerden anlıyorum. Biraz Türkçesi iyi şekilde konuştuğu için Türkçesinin iyi olduğundan dolayı onu anlıyorum. Yani adam haklı aslında. Adamın çok haklı yönleri var. Ama biz de ülkemizde tabii ki bazı densizlik yapanlar var. Biz de istemiyoruz ama gerçekten de çok fazla çoğalıyorlar. Biz mesela şimdiki gençler, yeni evlenenler falan uzun bir süre çocuk yapmıyor. Çocuk yapan da artık teke düştü yani. Benim 3 tane çocuğum var. İnsanlar ikinci çocuğu bile yapmayı planlamıyor. Uzun yıllar erteliyor bunu. Bu da ne yapacak? Gelecekteki genç nüfusu düşürecek. Adamlar da genç nüfusa bir evde 4 tane 5 tane çocuk var. 6 tane çocuk var. Yani hepsi de böyle boy boy yani. Arkadaş gibi kardeş yani kardeş şeklinde ama arkadaş gibi büyüyorlar. Yani demem o ki Herkes kendi vatanında mutlu olur. O yüzden onları da hakir görmemek lazım. Dediğim gibi beş parmağımızın beşi bir değil. Tabii ki hepsi iyi değil. Ya da hepsi kötü değil. Benim izlenimlerim bu yönde. Umarım iyi bir video çıkartırız. Bu arada bizi ilk defa izleyen arkadaşlarımız kanala abone olup zil açmayı unutmayın. Videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi bu M ile başlayan plakaların hepsi Suriyeli. Yani şehirlerdeki M ile başlayan, yani yabancılar da var tabi, Amerikalılar, İngilizler, işte Almanlar falan da var da ama genelde Suriyeli yoğunluklu olduğu için onlar M plakayı kullanıyor. İşte MA, MB, MC öyle devam ediyor. Şimdi bizim metro güzergahımız üzerinde bunların konumlandığı mahallede kentsel dönüşüm olacağı için metrodan sonra insanlar evlerine masraf etmediler. Yani yıkılacak diye. Ama daha sonradan işte bu proje iptal edildi. Proje iptal edildiği için de oraya savaştan sonra Suriyelilerin hemen hemen hepsi yerleşti diyebilirim yani. Şimdi geldim ben şuraya bir yere park edeyim. Bak plakalar hep MB. Yani misafir.
Dayı ne çekiyorsun dayı?
Video çekiyorum.
Ne ama çek? Ne?
Nargilelilerle ünlüler ha. Nargileden de vazgeçmiyorlar. Bak.
Bunlar da aptal çocuklar. Bu cadde böyle 500-600 metre, 1 kilometre kadar devam ediyor. Özellikle pazar günü geldim, çok kalabalık oluyor diye. Selamünaleyküm.
İşte değişik yemek kültürleri. Hadi selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Hayırlı işler. Nasıl işler, nasıl?
İyiyim, sen nasılsın?
Hamdolsun. Kolay gelsin. Maşallah. Ne bu, Antep lahmacun?
Evet.
Fındık lahmacun.
Evet.
İyi. Tezgahın temiz.
Her şey temiz, çok şükür.
Güzel.
Bırak, bırak bu.
Sizin tatlılar değişik ha.
Evet abi.
Evet.
Al.
Bunun adı ne?
Künefe.
Künefe.
Bu tel kadayıf.
Tel kadayıf.
Evet.
Şu?
Bu şabiyet.
Şaibiyet. Bu şaibiyet aynı.
Şöbiyet. Ha, biraz büyük ama. Değil mi? Büyük şöbiyet.
Evet. Bu küçük şabiyet, yufka.
Ama baklava, şaibiyet baklava.
Yufka. Baklava.
Bu şam tatlı ama Suriyeli.
Şam tatlı. Sizin şam tatlıdan.
Evet.
Bizimkinden değişik.
Evet.